Şimdi sürükleniyoruz <laughs> okyanusun ortasında. Teknede su bitti, su bitti, su bitti. Motorda ufak bir arıza var, arıza var, arıza var.
The sail's got to be dropped really to do it properly. So.
Geçtiğimiz bölümde 105 yaşındaki yelkenli tekne Anne-Marie ile Meksika Ensenada'dan Panama Kanal çıkışında bulunan Fort Sherman'a kadar yapmış olduğumuz yolculuğun ilk kısmını izlediniz. Bu bölümde de ikinci kısmı izleyeceksiniz. Şimdi şu an buralardayız. Hop sen dur. Buradan nereye kadar geleceğiz? Buraya kadar. Buraya kadar geleceğiz. Bizim Pasifik'te seyir yaptığımız dönem aslında rüzgarsız bir dönemdi. Ve teknenin yetişmesi gereken bir regata vardı. O nedenle rüzgarın kesildiği bir anda motorla ilerlemeye karar verdik regataya yetişebilmek için. Bugün itibariyle seyirde bir haftayı tamamladık. Şu an motorda ufak bir arıza var. Yakıt tanklarını değiştirirken motor hava kapmış. O yüzden durduk. Rüzgar da olmadığı için gidemiyoruz. Böyle bekliyoruz. <laughs> Onlar motor arızasıyla uğraşırken benim de yapacağım çok bir şey olmadığı için geldim kitap okuyorum. Biraz nispet yapar gibi oluyor ama ayak altında dolaşmaktan daha iyidir herhalde. Bulunamadı. Yani aslında biliniyor sebebi de çözümü bulunamadı. Öyle şimdi sürükleniyoruz <laughs> okyanusun ortasında. Bakalım ne zaman çözülecek. Gün batımı muhteşem. Bir haftadır balık yakalamaya çalışıyoruz ama bir <laughs> tane bile yakalayamadık. Yakaladığımız tek şey dalgalarla beraber güverteye gelen kalamarlar. Ama onları denize attık. Neyse, bir tane balık yakalar gibi olduk. Onu da başka bir balık yedi. Biraz talihsiziz bu konuda.
Balık geliyor.
Might have to get another turn on that cleat. So if you sit next to the cleat, then we can get Mike 6 foot and tie it off again. I'm losing it already. It's a big fish.
Old man and the sea.
Yeah, old man and the sea, there you go. Let's have a rest a minute, just my hands already.
Okay. Let
Oh, he's on the surface. Let's pull whilst he's on the surface. Or you just try sweating it instead.
Yeah.
See if that works better.
Okay. Yeah.
When he's on the surface, he's not, can't be pulling as hard though. There you go. That's better. He must be well hooked. I hope he is. That's it, he's going. Oh, no, he's going to bite again. I'm ready to get a turn if he goes down.
Balık geliyor. Oo.
Right, tuna, where's the knife? Look at the rock.
Biraz önce balık yakaladık. Günün 3. balığı. Balığı ben çektim. Ardından da ben temizledim. 3 balık yakalamış olmam çok mutlu ederdi normalde beni. Ama balığın kafasını kesip içini temizledikten sonra açıkçası çok kötü hissettim kendimi. Yani bir canlıyı öldürme hissiyatı beni çok rahatsız etti. Bilmiyorum bir daha balık yer miyim, yemez miyim? Biraz kötü hissediyorum bu konuda. Biraz önce nasıl vejetaryen oldum isimli videoyu izlediniz. O balığı kesinlikle yiyemedim. O öldürme hissiyatı benim için çok zordu. Açıkçası ondan sonra da hani tabii ki kendini öldürmek zorunda değilsin diyen bir sürü insan var. Ama ben para karşılığı benim için de kimsenin bu yaşadığım kötü hissi normalleştirmesini de istemediğim için yemiyorum.
En önemli şey, teknede su bitti. Taze suyumuz yok. Yani içecek suyumuz var tabii ki ama kullanmak için taze suyumuz yok. Depoda delik varmış. O yüzden aldığımız bütün su aktı. Teknenin dibine aktı. Bir de onları pompalamakla uğraştık. Şu an sadece deniz suyu kullanabiliyoruz. Bütün temizlik <laughs> için. Bu biraz sıkıntı olmaya başladı ufak ufak. Yani duş alma ihtimalimiz zaten yok. Yani sadece deniz suyuyla duş alıp daha sonra ıslak mendille kurulanıyoruz. Yani diğer temizlik için sıkıntı olmuyor. İşte bulaşıklar ve tuvalet temizliği için bir sıkıntı yok deniz suyunda. Ama çamaşırlar kazık gibi olacak muhtemelen. Onları yıkamaya cesaret edemiyorum. Geçen gün tepe yelken yırtılmıştı. Onu kaydedemedim maalesef. Kargaşadan dolayı. Simon tepe yelkenini dikti. Ana yelkenin ucuna çıktı şu an. Tam olarak <laughs> nasıl bilmiyorum. Ana yelkenin ucuna çıktı. Oradaki ayarlamaları yaptıktan sonra tepe yelkeni yukarı çekeceğiz. Teknede günlük hayat. Dişlerini fırçalayan bir arkadaş. <laughs> Siz benim bu videoda güldüğüme bakmayın. Videoyu çektikten 5 dakika sonra çok acı bir gerçekle karşılaştım. Fark ettim ki Emre benim diş fırçamı kullanıyor. Seyir esnasında 30-40 knot rüzgarın olduğu bir havaya denk geldik ve oradan geçmemiz yaklaşık 4 gün sürecekti. Biz de tam ortasından geçmek istemedik. Teknenin kaldırmayacağını düşünüyorduk çünkü. O yüzden mümkün olduğunca kıyıya yakın seyir yaptık. Hem dalga boyutunu küçültmek için hem teknenin yaşadığı stresi azaltmak için. Ayrıca bizim stresimizi <laughs> azaltmak için. Ama olumsuz herhangi bir şey olursa da geri döneriz diye konuşmuştuk. Şimdi onu göreceğiz.
Fırtınaya gireceğimiz için ana yelkeni indireceğiz. Ana yelkeni indirdikten sonra da fırtına yelkenini açacağız. Fırtına yelkenini ne bilmiyorum. İlk kez göreceğim ama sanırım balonun olduğu yere açacağız. Bakalım. Fırtına yelkeni hazır. Dün gece oldukça kolay geçti. Fırtınaya girmedik. O yüzden hala etrafından dolaşmaya çalışıyoruz. Şu an kıyıya oldukça yakın gidiyoruz en az rüzgar alabilmek için. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Rüzgar başladı. Bu fırtına görüntüleri çok kuvvetli, çok etkileyici gelmemiş olabilir ama tabii hani böyle anlarda zaten çok fazla çekim yapmak falan da müsait olmuyor. Bu fırtınada fırtınadan çıktıktan sonra, yani rüzgar hala kuvvetliyken ama fırtına demeyeceğimiz bir anda biz yelken basmak istedik, devri basmak istedik. O arada da Emre ile ben halatı çekerken bir anda elimizden kaydı, sıyrıldı gitti. Sonra bu orada tabii bayağı bir curcuna falan oldu havada savrulan halatı yakalamaya çalışırken. O zar zor yakaladı. Ancak kendi vücudunun etrafına sararak ve yerde yatarak halatı tutabildi. Bu halatın elimizden kaçmasının sebebi de vincin kaydırmasıydı. Sonra biz yeniden halatı vince sardık. <clears throat> Yeniden bir asıldık. Tekrar kaydı. Ve bu sefer Emre'nin parmakları vinçle halat arasına sıkıştı. O arada parmakları kırıldı. <laughs> Ve yani böyle hani çok aciz olduğumuz bir andı. Çünkü Kıyıya yakın değiliz. Yani yakınız ama şöyle, yani yakınız ama çok yakın değiliz. Yerleşim yerine çok yakın değiliz. Teknede buzdolabı yok, buzu yok, hiçbir şey yok. Hani ilk yardım malzemelerimiz de sınırlı. Yani kırılan parmağı yapabileceğimiz bir şey yoktu. Ondan sonra bir süre boyunca Emre daha hafif işlerde görev almaya başladı. Yelken basmaktansa, işte halat çekmektense daha parmakları rahat ettirebilecek işte dümen tutmak gibi şeylerde görev aldı. Böyle. Biraz sıkıntılıydı.